Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Daha bir yeni video ile karşınızdayım. Umarım videomu ahir sona izleyeceksiniz ve beğeneceksiniz. Sizin fikirleriniz benim için çok önemlidir arkadaşlar. Muhteşem çiftimiz Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Güzel oyuncularımızın yeni fotolarını görmek istiyorsanız Dizi TV kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Muhteşem oyuncularımız farklı farklı fotoğraflarını Instagram hesabından paylaştılar. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Videomuz bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.